Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından 2828 sayılı kanuna göre yeni atama yayınlanmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Uygunsanız başvurunuzu yaparsınız. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Zaten ben başvuru linkini veya bu sayfayı, başvuru sayfasının detaylarını, kadroları, pozisyonları hepsini derleyip toparlayıp web sitemize yayınladım. O web sitemizdeki yazının linkini de yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahatlıkla o sayfaya erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evet, Sosyal Hizmetler Kanunu kapsamında sizler 2023 yılı içerisinde 3. dönem tercih işlemlerine başvurunuzu E-Devlet üzerinden yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. 1 Aralık ile 15 Aralık tarihleri arasında başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 2828 sayılı kanun nedir? Kimler başvurabiliyor buraya? Onun bilgisini isterseniz açıklamış olayım sizlere. 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu'nda haklarında korunma veya bakım tedbiri almış olan kişiler veyahut da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na kuruluş bakımı veya koruyucu aile sosyal hizmet modellerinden en az 2 yıl süreyle yararlandıysanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Veyahut da 18 yaşının dolduğu ve korunma ya da bakım tedbiri kararının himaye onayının sona erdiği tarihten itibaren de 5 yıl içerisinde Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın başvurarak hak sahibi olduğunuzu iddia ediyorsanız yine başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten başvuru yapmak için de E-Devlet'e giriş yaptığınız takdirde haklarında koruma veya bakım tedbiri kararı verilmemiştir gibi bir uyarı veriyorsa, yani sizler buraya uygun değilseniz gibi bir yazı çıkıyorsa bu şekilde maalesef başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yani KPSS puanı veya EKPSS puanıyla değil, haklara sahipseniz ancak başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Yetiştirme yurtları gibi ve benzeri haklarına sahipseniz ancak başvurunuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Normalde yılda 2 kez atama alıyor genel itibariyle bu atama. Ama 2023 yılı içerisinde 3 dönem şeklinde karşımıza çıkmış oldu. Genel itibariyle 2 dönem şeklinde bizlerin karşısına çıkıyor. Tabii ki de saygımız sonsuzdur. Buraya başvuracak dostlarımız, takipçilerimiz tabii ki vardır. Onlara tekrar hayırlı uğurlu olsun. Ama keşke bu alımın yanında KPSS'ye giren veya EKPSS'ye giren dostlarımız da bu tarz güzel atamalardan yararlanmış olsaydı. Onlar için de ayrı bir kadro keşke açılmış olsaydı sevgili arkadaşlarım. Ki Aile Sosyal Bakanlığı zaman zaman yine bu güzel atamaları da karşımıza çıkarıyor ama daha fazla olması umuduyla ilanlar geldikçe paylaşımını yapmaya devam edeceğim. Yine saygımız tabii ki de buraya başvuracak bütün dostlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet, orta öğretim düzeyinde Adalet Bakanlığı veya farklı kurumlara yine teknisyen düzeyinde alımların var olduğunu görmekteyiz. Burada yine aynı şekilde nitelik kodları yazıyor. Nitelik kodlarını sizler takip ederek tercih işlemlerinizi tamamlıyorsunuz. Yine orta öğretim düzeyinde teknisyen memur kadroları özellikle yine lise düzeyinde daha az görmüş olduğumuz ilanlarda yine karşımıza çıkmış durumda arkadaşlar. Yine farklı üniversite ilanlarına veya Diyanet İşleri Başkanlığı'na orta öğretim düzeyinde bayağı bir teknisyen, düz memur kadrosu gibi birçok ilanın açıldığını görmüş durumdayız arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırayım. İçişleri Bakanlığı bünyesinde de yine farklı farklı memur kadroları birçok bakanlıkta, birçok kurumda lise düzeyinde memur kadrosunun açıldığını, bolca memur kadrosunun var olduğunu görmüş durumdayız. Ön lisansa gelecek olursak da yine Adalet Bakanlığı veya farklı kurumlarda düz memur, işçi kadrosu, sağlık teknikeri gibi birçok alımın var olduğunu yine aynı şekilde görmüş durumdayız. Ön lisanslara da bir hayli kadro açılmış. Toplam itibariyle 1044 memur ataması yapılmış olacaktır. Lisansa geldiğimiz takdirde mühendis, memur, fizyoterapist, psikolog, sosyal çalışmacı, sosyolog, memur ataması veya farklı düzeyde birçok ilan açılmış olduğunu, yine farklı farklı yerlere atamaların açılmış olduğunu görmüş durumdayız arkadaşlar. Lisans düzeyinde epeyce bir kadro açılmış. Yine ilkokul, ortaokul ve ilköğretim mezunları için de yine hizmetli kadrosu içerisinde birçok alımın açıldığını yine ekranlarda görmüş durumdayız arkadaşlar. Gerekli bütün kısımların hepsini zaten web sitemizde derleyip topladım. Sizler rahatlıkla bütün nitelik koşullarını, nitelik kodlarını, her şeye ulaşım sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Umarım bu gibi ve daha fazlası hem KPSS ile hem EKPSS dostlarımız için de birçok atama çıkar diye umut ediyorum arkadaşlar. Lütfen elinizden geldiğince bütün ilanlarda takibinizi en iyi şekilde yaparak size uygun olan ilanlara başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bundan sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.